Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Berkay Tavuklar kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni hayvanlar geldi arkadaşlar. Ama bende daha önce olan bir ırk, yani yeni falan değil. Öyle zevkimi aldım yani, öyle söyleyeyim size. Hem videosunu çekmek istedim. Bir de arkadaşlar bugün çok iş var. Nasıl iş var? Bütün hayvanların yavruların belki 60 kadar var rahat. Onların hep kanatlarını keseceğim. Hemen fazla uzatmadan arkadaşlar hayvanlarımıza geçelim. Şu şekilde görüyorsunuz, ben hazır ettiğim yerleri falan hazır arkadaşlar. İlk baş baba yiğiti alalım. Aşağı işte bir adet beyaz horoz ismeci. Onun tavuğu arkadaşlar. Beyaz ismeç bu da 1+1 takım. Bir de yanına ayrıyetten porselen tavuk arkadaşlar. Onlar işte bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Değil mi? Bayralar söyleyecek fazla bir şey yok. Öyle kümesi fazla beslemeden. Bakın dede besle 5 katlı kümesi ilk videoları sıralar böyle ispeşlerle gidiyor. Şunları göstermeden. İlk bakın göstermeden önce bu karyalları almıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Onları çekmiştim size koyarken. Altlara bakmayalım. Bir de altta ispeş takım aldık. Şimdi böyle ispeşleri bir yana götüreceğim. Siz de oraları görmez. Burada neler var neler. Yani şu kümesleri falan bir çeksem sizlere. Daha dünya video çeker de. Arkadaşlar yani gerçekten vakti yok. Sizlere. Burası zaten hayvanlar çıkıyor buradan. Çoğu buradaydı. Bunlar falan hep şimdi kanatları kesilecek. İçerisi hayvan var. Ya burası fazla yormaz da. İşte şuradakiler fazla yoracak. Bak arkadaşlar bize pofuduk burada. <laughs> Maşallah top gibi. Oy toy. Maşallah pofuduk güzel büyüdü ya. Böyle kardeşler de var ya. Pofuduk ama ayrı ya. Pony. Arkadaşlar bu da pony. Eğer gördüyseniz görmezseniz bilmiyorum. Ama Instagram'da bayağı var değil mi kızım? <laughs> Hindilerimiz. <laughs> Ne oldu lan şunu ya? Arkadaşlar işte beni yoracak asıl kümes burada. Ya şuraya bakar mısınız? Bunlar sürekli salma, onlar dışarı çıkmak istiyorlar. Ama ben işlerine gireceğim. Tek tek keseceğim tüylerini. Hani kusura bakmayın, orada videolarda belki çekemeyebilirim. Ya kamerayı koyarım bir kenara şöyle. Oradan beni gösterebildiği kadar gösterecek. Orada hızlı bir çekimle, çünkü benim bir yaklaşık bir saatim alır arkadaşlar. Hindiler de var burada şey yapıyor. Onlar da maşallah arkadaşlar, bakın büyüttük. Yani dişimiz bir tane anaç dişimiz var arkadaşlar. Ötkiler de büyüyor bakalım arkadan yavrularımız. Aha kız da orada arkadaşlar. Maşallah alırız.
Gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar dediğim gibi benim şimdi hani vardı ya bizim o Osman Cücük o şimdi tıraşladığımızda kas Türk yazıyordu. Onu bulmam lazım çünkü o çok efsane, direkt tırık, hiçbir tüyü hiçbir şey dinlemiyor. Çok rahat olacağını düşünüyorum o makasla. O makası bulayım bir. Arkadaşlar makasımızı bulduk. Bu şekilde üstte Türk yazıyor. Yani şöyle güzel bir kaliteli makas. Yani eski meski ama yani süper makas. Yani maşallah hayvanlarımız da arkadaşlar bir tane silver yandet tavuğumuz var, geziyor. Sonra splash yandetlerimiz falan var. Onları hepsi aldım diyorum. Daha sezona var, sezona geldiği zaman kapatırım. Siz tabi habeşleri falan gördünüz. Bakın haber duruyor arkadaşlar. Splash yandetlerin kökten yerlerini değiştirdim. Hani hep onlara videolarım olacak arkadaşlar. Yani siz yeter ki şuradan bana abone olup videolarımızı beğenip bize destek çıkarsanız ben de daha böyle şefkatli videoları çekip sizlere paylaşacağım. Gibi o yüzden şuradan o kadar emeğe saygı, kanala abone olup kanalımıza like atarsanız videolarımıza yani seviniriz arkadaşlar. Şimdi benim işim burada bayağı bir çok, kamerayı koymayı düşünüyorum. Oradan direkt şu şekilde beni çeker ya da şu suluğun üstüne falan koyacağım, bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Hadi hızlıca geçelim. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz, bu bizim kelboyun tavuğumuz arkadaşlar. Şöyle ayaklarını tuttum ayaklarımla. Kanadını açtırdım. Uç kısımlarını. Yani dediğim gibi siz videoda öyle 5 dakika 10 dakika şeklinde izliyorsunuz. Kesinlikle can acımaz. Bakın zaten o uçtaki uzun tüyleri kestim. Şöyle şu hale geldi. Şu halde. Şu haldeydi. Şu hale geldi. Yani kesmemin sebebi şöyle söyleyeyim. Asmalara falan çıkıp diğer komşular yerlerine geçiyorlar. Oradan sokaklarda alıyorlar ve bir daha asla bulamıyorum. Yani o yüzden bir 10 kadar tavuğumu kaybettim. Yani daha da fazla böyle olmasını istemem arkadaşlar. Bunları kesmek zorundayım. Hadi siz şimdi hızlandırılmış izleyeceksiniz. Ben de burada kıt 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 uğraşacağım arkadaşlar. Bu da blue tavuğumuz. Maşallah ya, yaralarına kurban yani arkadaşlar. Çünkü ama gerçekten böyle hayvanlara yakından bakınca da şu desenler, şu renkler yani yaradan Yani ne güzel yaratmış arkadaşlar, maşallah görüyorsunuz. Bu herhalde mavicim arkadaşlar, bilmiyorum yani, ben kendim hep çıkarttım. Wyandotte gibi bir var. Masmavi, ayakları da mavi şöyle. Yani ama çok güzel arkadaşlar tavuklar ya gerçekten. Maşallah. Yaradana kurban, desenlere bakın arkadaşlar. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? İşte öyle. Hadi yürü bakalım, sen tıraşın oldun. Sıra sıra. Sırada ne varmış? Isabel Ligorin horozumuz varmış arkadaşlar. Oo. Bu bayağı horoz da horozmuş ha. Arkadaşlar sizler hayvanların çırpınışına aldanmayın. Yani çünkü hayvanların kesinlikle canı acımıyor. Zaten uçtaki tüyler alıyorum. Yani bunlar kıkırdaktan oluşuyor. Bu diplere gelirsiniz tabii ki de canları acır kesin. Ete temas etmiyoruz. Gördüğünüz gibi şu halden şu hale sokuyoruz ki uçup kaçmasınlar. <laughs> Yani arkadaşlar ben bile bu kadar yakından şey yapmamıştım hayvanlara, öyle saldım, geziyorlar her gün görüyorum ama şu kadar dikkatli bakmadım. Bu da görüyorsunuz tepeli kelboyun tavuğumuz arkadaşlar. Ayaklarını tutuyoruz. Yani ben bir kişiden duydum. Öteki kapı açılınca yan taraftaki hayvanlar 5-6 tanesi çıkmış ve her tarafa dağılmışlar ve kimse de haber alamamış. Dışarıda tavuk yok diye sadece o bir tane amca vardı, o söyledi. Ya sorduğumuzda komşuya evet dedi. Yani ben şey yaptım. Yani arkadaşlar tavuklardan bir daha haber alamadık yani ben o yüzden kesiyorum. Yoksa yani kanatları hayvanların gerçekten çok güzel. Yani görüyorsunuz renkleri ayrı güzel yani maşallah. Bu da Isabel Ligorin tavuğumuz arkadaşlar. Yani hepsi hayvanların renkleri, tüyleri hepsi apayrı bir yani güzellik arkadaşlar.
Ama size dediğim gibi yani arkadaşlar, ben şimdi hepsini göremeyebilirsiniz. Yani başta söyleyeyim, ben bayağı bir uğraşacağım burada. Telefonumun hafızası biraz doldu arkadaşlar. O yüzden hepsini çekemeyebilirim. Hızlandırılmış şekilde dahi olsa göremeyebilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi telefonun hafızası doluyor. Tamam dur. Telefonun hafızası dolduğundan video kimilerini göremediniz yani. Sizler için uğraşıyorum ama bir yandan da telefon engel oluyor. Bir yandan işler çok. Bakın arkadaşlar, gerçekten ben burada sizler için büyük bir emek çekiyorum. Bir yandan telefonun arka yüzü bana çevriliyor. Yani ben ön tarafında kamera çekiyor mu kapandı mı diye göremiyorum. Çünkü ön yüzünün dedi şeyi, ekranı çerçevesi genişliği yani dar olduğundan daha rahat sizlere göstermek şansına geniş açıyla çekmeye çalışıyorum telefondan. Ve süresi azalıyor. Hafızam doluyorsa 2 dakikada bir kapanıyor. Benim haberim oluyor. Ben böyle konuşmalar yapıyorum ama hep boşaymış meğersem. Kontrol ettim birkaç tanesini. Arkadaşlar bu şekilde hem video çekeyim derken de böyle biraz yavaş olduğundan ben böyle arkadaşlar yani kapanırsa kapanacak, yani yapacak bir şey yok. Ben keseceğim arkadaşlar, telefonu artık bakamayacağım. Keseceğim, keseceğim, keseceğim artık video nereye kadar devam edebilirse. Ondan sonra onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani içeriden hem tavuklar yakala gelsin, süre hızlı geçtiğinden videoda 3 dakika 4 dakikalık bir şeylik kalmış. Yani video kaydetme hafızası kalmış. Öteki eski videolar falan sileyim diyorum. Yani zor oluyor arkadaşlar. Ya tabii ben de isterdim sizlere şöyle hızlandırmış böyle bütün hayvanları böyle göstereyim, hemen kıt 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 hayvanları kesiyorum, içeriden yakalıyorum, getiriyorum. Ya süper olurdu, olmaz mıydı ama işte maalesef bazı şartlar el vermiyor arkadaşlar. Ben şimdi devam ediyorum. Hadi görüşürüz. Ben sizlere şöyle ara ara durdurup şöyle aşağıda arkadaşlar hayvanları böyle gösteriyorum. Ama hafıza yetmeyince de bak ki bir sürü ben gösterdim, hepsi boşa gitmiş arkadaşlar. Video kapanmış meğersem. Ben de burada meğersem boş boş konuşuyormuşum. <laughs> Arkadaşlar ben de sizlere şöyle güzelce hayvanları kanatlarını keseyim keseyim keseyim. Sizlere göstereceğim arkadaşlar, işte bitmiş hali, buradaki tüyleri, daha buradaki tüyleri süpürmesi falan var. O yüzden benim hızlanmam lazım. Bitince görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar of, sevinerek söylüyorum, bu kümesteki bitirebildim. Şöyle görüyorsunuz, bu tabanın yüksekliğinden ta buraya kadar doldu yani. Bu şeyden doldu ha, sadece içeride vardı bir 10-15 kadar. Ha dedim içerisini kapatayım, video nasıl olsa çekmiyorum yani, buraya koydum ben kamera şu şekilde çekiyorum size. Ama yerleri görüyorsunuz, buralar hep maf. Arkadaşlar şimdi onları da bunun için hepsini toplayacağım. Daha bir kümes daha var. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın şuralarda bu şekilde temizleyebildiğim kadar temizledim. Hayvanlar da geziyor. Bakın burada doldu bayağı bir ya. Koca şey. Karaman'da tatilde arkadaşlar bizim için zor ya. Tek başımıza hem tavukları yakalamaya çalışıyoruz, hem tutam kesmeye uğraşıyoruz, hem tüyleri toplamaya uğraşıyoruz. Hem de sizlere şöyle güzel videolar çıkarmaya çalıştığımda tek başına gerçekten zor oluyor ya. Öteki ufaklık da evde <laughs> yatıyordu arkadaşlar, onu da ellemedim. Şöyle şimdi arkadaşlar kapıyı açtığım gibi gittiklerinden, yani maalesef orada kümeste size gösterebilirim, elimden geleni yaptım zaten, dediğim gibi video hafıza doluyor. Şunları hep tek tek, şunlar hep tek tek yakalanacak arkadaşlar. Kapıyı açtığım gibi fırlıyorlar. O yüzden benim hemen içeri falan girmem lazım. Ya öyle bir şey yapıyor ki hayvanlar uçuyor uçuyor gidiyor ya. Daha yeni kestim kanadını. Acaba senin kaçırdı mı? Bak ötkinler çık arka bulan üstü sırf asmanın üstü. Yani bir sürü tavuk doluyordu. Bugün sadece bir tane var. Lütfen arka taraflara geçme. İstediğin kadar bak, her şey senin. İncir ağacı senin, asmalar senin, üzümler senin. Lütfen değişik değişik yerlere gitme, tamam mı? Ve seni arama uğraşmayalım. Arkadaşlar kanadı kesik yani, kestim o kadar. Yine de çıkıyor ediyor ya. Kesmek de mi iş değil acaba? Sözümü geri alıyorum arkadaşlar. Kesmek işmiş. Aha. Şu denedi falan atlamayı, geri yere düştü. Kanadını tam böyle çırpıp da çıkamadığı için. Evet kesmek güzel oldu. Yoksa bu ağacın üstünde dediğim gibi bir sürü tavuk da oluyordu. Bak denedi bu atlamayı, geri yere düştü. Neden? Çünkü kanatlarını kestim. Deneyeceğim bir daha. Valla yani şu tavuğu yakalarsam ikinci kanadını da keseceğim arkadaşlar. O çıktı, ötekiler çıkamadı. Deneyenler oldu. Yani güzel oldu bak görmem. Yani üzülüyordum. O kadar emek ettim, kestim. Acaba dedim boşuna mı kestim, o kadar uğraştım tek başıma. İyi oldu, iyi iyi. Ben o ötekini yakalayıp da iki kanadını kesem. Hatta bakayım şöyle birkaç tane gözüme kestireyim. Öteki sabah nasıl olsa akşamları kümese giriyorlar. Gerekirse ikinci kanatlarını da keseceğim. Yapacak bir şey yok yani.
Arkadaşlar bir daha baktım, orada durdum, izledim. Tamam, içim rahat. Ötekini indirdi. İnerken hatta böyle yalpalayarak iniyor. Çıkması bir dahakine zor olacak. İyi oldu, iyi kestik. Ama gerekirse şöyle bakacağım. Şöyle kel boyunlar biraz şey ya, biraz da etik olduğundan. Onların acaba ikinci kanatlarından mı kessem diyorum. Hindileri geri kesmedim arkadaşlar. Çünkü hindiler ya buraya konar ya kasaya çıkar ya şuradaki borunun üstünde geceleri yatıyorlar. Zaten onları ellemiyorum. Öyle bir sıkıntı olmadığından dolayı. Ben kümesi temizleyeceğim. Temizlikten sonra yine bakın şu kadar doldu, muhtemelen ağzına kadar dolar bu sefer tüyler arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Temizleyip geliyorum arkadaşlar. Yine iş başa düştü. Arkadaşlar, bugün çok yorucu bir video oldu. Ama sonunda temizliği bitirdim. Daha hayvanlara bakım falan var. Kovam şu şekilde doldu yani, şu şekilde oldu. Yerler şöyle. Şuraya tam gösteremem. Şuralara bakmayın arkadaşlar. Çok sürpriz hayvanlar var. Buraya diğer videolarda göstereceğim. Ama hayvanlarımız şu şekilde. Bak arkadaşlar, normal ben saldım bak, daha bunlara yem vermedim. Bunlar asma yaprağın üstünde uçuşmaları lazım. Ya kontrol edeceğim. Çünkü o kadar emek harcadım sonuçta ya. Baksana ya, ter dökülüyor. Pofuduğa bak, pofuduğa bizim. Bizim pofuduğa bak. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ama o birkaç çıplak boyun diktim gözüme. Yani bir tane çıktı da geri indirdim, bir daha çıkamamış, görüyorsunuz. Ya buradan çıkıyorlar buraya. Arkada duvar var. Duvardan sıkıntı yaşanıyor yani. Gerek yok. Evet, kanatlar da kesildi. Yuvalar da hazır zaten. Şu şekilde göstereyim size. Görev başarılı. Hatta bakın şuraya yemlerin üstüne çıkmaya çalışıyorlar. Çıkamıyorlar yani, gayet benim için güzel oldu, iyi oldu. Yani sizlere şöyle yeni hayvan aldık. Tek hayvanlarda gördüğünüz zaten ispeçlerimiz vardı. Bir artı bir beyaz takım artı yanına bir porselen tavuk arkadaşlar. Ondan sonra hayvanlarımızı güzelce kanatlarını temizledik. Yani tüylerini kestik. Bitti arkadaşlar yani bu şekilde. Arkadaşlar ne olursa olsun yani şu makasın hakkı yenmez bak. Videonun başına söyledim yani, makas apayrı makas, gerçekten jilet gibi bir şey ya. Yani süper. Yani arkadaşlar dediğim gibi hayvanlarımızı güzelce kanatlarını kesimini yaptık. Yeni hayvanlarımızı da sizlere gösterdik. Şu şekilde arkadaşlar yani videomuzda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videolarımızda alacak bakalım.